Herkese merhaba. Bugün çok bereketli, çok lezzetli ve çok pratik bir tarifim var. Nezaket kebabı yapacağım. Hemen başlıyorum. Biraz sıkı sarmaya çalışın ki kıyma ve yufka birleşsin. Ve finalde yufkamızın tamamen yapışabilmesi için şu kısmın iyice su ve yağ ile bulanmış olduğuna dikkat edin. Şimdi rulolarımızı yaklaşık 2 parmak büyüklüğünde kesiyoruz. Şimdi yufkalarımızı sardık, fırına attık. Çok güzel bir domatesli sos hazırlayacağım üzerine. Sosum burada güzelce pişerken ben de güzel sarımsaklı bir yoğurt yapıyorum. Şimdi yemeğimiz pişti. Yalnız sosun üzerine biraz nane gezdireceğim ve şöyle bir karıştıracağım. Öncelikle yoğurt sos kebabımızın üzerine gezdirmeye başlıyorum. Ve yemeğim servise hazır. Afiyet olsun.